Herkese merhabalar, ben yakınkampüs.com'dan Erol Mesut Gün. Bugün Python'da string tipi verileri, değişkenleri irdelemekle işe başlayacağız. Uzun bir video olacak. Kendinizi ona göre hazırlayın öncelikli olarak. Birinci bahsedeceğimiz şey string objesi ne tarz değişkenler tutar? Bunun da cevabı ya karakter gibi tek bir harf ya da string gibi, string ismini verdiğimiz birden fazla karakterin birbiriyle birleşmesiyle oluşan yazı tipleri olarak düşünebiliriz. Bunu derleyiciye, daha doğrusu oluşturmakta olduğumuz bir değişkenin tipinin string ya da karakter olduğunu derleyiciye bildirmenin yöntemi bu zamana kadar da birkaç defa bahsettiğimiz üzere çift tırnak ya da tek tırnakla bir ifadeyi enkapsüle etmek, onu içermek olarak açıklayabiliriz. Bir değişken oluşturalım. Artık değişkenler nedir bunları biliyoruz. Değişkenimin ismini string var, yani yazı değişkeni anlamına gelen bir ifade olarak bıraktım. String tipindeki değişkenimin değeri de Python olsun. Python yazdım ve bunu ekrana bastıralım hemen. String var. Bastığım zaman Python ifadesinin döndürüldüğünü görüyorum. Öncelikli olarak demin de bahsettiğim gibi stringler aslında tekil haneli ya da tekil hücreli karakterlerin birleşiminden oluşuyor. Dolayısıyla bir string objesi içerisinde her bir harfin ya da her bir sembolün artık ne tutuluyorsa o yazı tipi değişkenin içerisinde bir indeks değeri var. İndeks değerini aslında tıpkı bir ansiklopedi gibi düşünebilirsiniz. Ansiklopedide 100. sayfada işte şu bilgiler var gibi düşünebilirsiniz. İndeks o sayfa numarası, içerinde ne tutulduğuysa o sayfanınsa o indekse karşılık gelen değer olarak düşünebiliriz. String var tipindeki objemin 0. indeksindeki karakter ya da eleman P harfi, birinci indeksindeki Y harfi, ikinci indeksindeki T harfi vesaire vesaire öyle gidiyor. Bu daha önceki derste de bahsettiğimiz indeksle bizim insan saymasındaki konum arasındaki farktan hemen kısaca bahsedelim. Bilgisayar terminolojisinde saymaya sıfırdan başlanıyor. Her ne kadar bizler saymaya birden başlasak da bilgisayarlar için ilk konumdaki eleman sıfırıncı indekse eştir. Yukarıda bunu gösteren küçük bir örnek bıraktım. Unutursanız ya da karıştırıyorsanız, özellikle ilk zamanlarda biraz zordur bunun oturması. Biraz zaman alacak ama ondan sonra çok daha basit bir şekilde artık içselleştirmiş olacağınızı varsayıyorum. Python kelimesini buraya yazdım. Aralara bu boru işaretlerini bıraktım ki gözle ayırması daha kolay olsun diye. Dediğim gibi ilk harf sıfırıncı indekse tekabül ediyor. İkinci harf birinci indekse tekabül ediyor vesaire vesaire.
Dolayısıyla ben eğer bu yazının bütün uzunluğunu bulmak isteseydim 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane eleman var ama sonuncu en son konumdaki N harfinin indeksi 5 her zaman 1 eksiğidir. Ya da şöyle düşünebilirsiniz. En yüksek indeksin bir fazlasıdır uzunluk. O şekilde de düşünebilirsiniz. Listeyi 0. indeksten 5. indekse kadar götürebileceğiniz gibi aslında ters indeksleme de yapabilirsiniz. Yani sonuncu elemanınız aslında eksi 1 numaralı indekse hakim. Sondan bir önceki eksi 2, sondan bir önceki, ondan da bir önceki eksi 3 vesaire vesaire böyle sona kadar gidiyor. İlk harf yine ya da ilk indeks yine 0. indeks. Ama sondan bir önceki dediğiniz ya da sonuncu dediğiniz şey eksi 1 olmak zorunda. Bunu da buraya bıraktım. Çok kullanılmayan bir yöntem ama bazen özellikle bir listenin reverse'ünü almak için kullanılabilen bir yöntem. Neyse bu çok buraya <laughs> aklınızı karıştırmayayım. Genel olarak yukarıdaki indeksleme tipinin daha çok kullanıldığını düşünebilirsiniz. Bunu neden anlattım? İsterseniz aşağıda ona bir örnek vereyim. Bu indeksleri artık öğrendikten sonra diyelim ki 5. hücredeki ya da 3. hücredeki karaktere ulaşmak istiyorsunuz ya da 3. hücreden itibarenki gerisini almak istiyorsunuz. İndeksleme bu konularda çok elinizi güçlendiren bir kavram, bir konsept. Python'un kendisinde bulunan bir özellik. Bundan bahsedeceğim. Öncelikli olarak string var objemin diyelim ki 0. endeksindeki 1 numaralı konumdaki elemanına ulaşmak istiyorum. Bunu yapmak için kullanacağım teknik köşeli parantez kullandıktan sonra indeksin numarasını vermek olacak. 0 dediğim zaman P'ye denk geldiğini görüyorum. Yine aynı şekilde demin bahsettiğim eksi indeksten bahsedelim. String var isimli değişkenimin eksi 3. indeksindeki elemanda H harfi. Burada harflerin hepsi büyük yazılmış. Burada küçük yazıldığı için küçük harf döndürdüğünü tabii ki fark edeceksinizdir. Bunu eğer büyük yapsaydım o zaman büyük H döndürülecekti. Bunun haricinde aynı zamanda belli aralıkları da alabiliyorum. Yani buradaki T harfinden başlayarak sona kadar almasını, taramasını isteseydim eğer, yani birden fazla indeks gönderecek olsaydım, onun yöntemi de şu şekilde olacaktı. Yeni bir hücre oluşturalım. Yine string var isimli değişkenimi çağırıyorum. Yine köşeli parantezimi açıp kapatacağım. Öncelikli olarak hangi konumdan itibaren almak istiyorum? T konumundan itibaren almak istiyorum. O da ikinci hücrede, ikinci indekste tutuluyor. Bunu döndürdüğüm zaman T, H, O, N yani 2'den başlayarak sona kadarki kısmı aldı. Bunu öncelikle açıklayalım. İndekslemenin 3 tip gösterim tarzı var. Bunlardan ilki bu gördüğünüz herhangi bir içinde iki nokta üst üste olmayan kullanım. İkinci kullanımsa içinde bir tane iki nokta üst üste olan kullanım. Üçüncü kullanımsa iki tane üst üste iki nokta olan kullanım. Burada tek bir eleman alınır gibi düşünebiliriz. Burada Başlangıç ve bitiş arasında alınır diyelim. Sondaki durumda ise başlangıç ve bitiş, hatta aslında yukarıyı kopyalayabilirim. Biraz tembel olayım burada. Hop. Aynen. Başlangıç ve bitiş arasındaki elemanlar alınır. Arasındaki elemanlar üçüncü kısımdaki atlayarak değerler alınır. Tabii bu ifade şu an sizin için bir şey ifade etmiyor olabilir. Burada yazdım. Bu burada kalsın. Bunu hatta şey yapalım. Burada content'e çevirelim ki sonradan size yardımcı olsun. Dediğim gibi tek indeks almayı zaten kolay. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. İkincisindeki başlangıç ve bitiş arasındaki, burada şuna dikkat edin. 2 yazdık. Bu da şuna işaret ediyor. İkinci elemandan itibaren diyor. Normalde Python'da buraya mesela 5 de yazabilirsiniz. Yani illa boş bırakmak zorunda değilsiniz. Boş bırakmanız sonsuza kadar, yani sonuna kadar artık kelimenin ya da değişkenin değerinin son hanesine kadar anlamına geliyor. Aynı şekilde şöyle düşünebilirdik. Başlangıçtaki sonsuzluktan, yani buradan atıyorum 3. elemana kadar gel de diyebilirdik. İsterseniz onu ayrı bir satır olarak göstereyim ki oradaki fark, çünkü minik bir fark var. O minik bir farkı anlamanızı istiyorum. Dolayısıyla onu da şöyle yapalım. Bunu yapmış olsaydım da baştaki sonsuzluktan gelecekti. Ve üçüncü haneye kadar olan ki kısmı alacaktı. Buradaki önemli nokta da bu. Ben mesela şunu yazmış olsaydım, ikinci haneden beşinci haneye kadar olan kısmı döndür deseydim, ikinci haneden beşinci haneye kadar ilk kısım, buna İngilizce'de inclusive deniyor. Yani içeriyor. Sondaki kısımsa exclusive. Bunu içermiyor. Yani beşinci hanemde aslında N harfi var. Bunu alma. İkinci haneden itibaren taramaya başla. Dolayısıyla T, H, O'yu al. Son kısımdaki beşinci hanedeki elemanı alma dediğiniz anlamına geliyor. Ya da derleyici bunu o şekilde algılıyor. Dolayısıyla bu önemli bir farklılık. İlk kısım inclusive'dir, içerilir. İkinci kısım içerilmez. Bundaki tabii ki şey durum nedir? Özel durum. Daha demin bahsettiğim gibi eğer herhangi bir indeks vermiyorsanız ve boşluk bırakıyorsanız bu sonsuzluğa kadar almasını, taramasını istediği için o zaman bu son hane de içerilir. Aynı şekilde bu diğer taraf için de mümkün. Sonsuzluktan geldiği için ilk baştaki haneyi alır. P, Y, T, ama ikinci kısım exclusive, yani içermiyor olduğu için üçüncü haneye denk gelen H harfi alınmıyor. Dolayısıyla P, Y, T, P, Y, T harfleri döndürülüyor. Bu fark önemli. Bu da bir tane iki nokta üst üstüne kullanımı halinde. Şimdi üçüncü kullanıma geçelim. Bu daha da akıl karıştırıcı.
String var dedikten sonra, bu arada şu kullanım da mümkün. Yani herhangi bir değer vermemeniz de mümkün. Bu da her şeyi al demek. Ama bunu zaten şunu kullanmaktan ne fark var o zaman? İnsan bunu <laughs> soruyor tabii ki. Ama bilmekte fayda var. Herhangi bir değer atamadığınız zaman da kelimenin tamamını alır ya da o string objesinin tamamını alır. Bundan da bahsettikten sonra şimdi iki tane üst üste noktanın kullanımından bahsetmek istiyorum. Şimdilik kolaylık olsun diye herhangi bir başlama ve bitiş konumu koymadım. Ama buraya iki ifadesini bırakmak istiyorum. Dolayısıyla ne olduğunu görelim. P, T ve O harfleri döndürüldü bu ifademde. Öncelikli olarak başlangıç ve bitiş bildirmediğim için yazının tamamı alınıyor. Ama iki atlama anlamına gelen bu ikiyi buraya bıraktığımda P harfini alıyor. İkinci haneyi atlıyor. Yani bir sonrakini atlıyor. T'yi alıyor. Bir sonrakini atlıyor. O'yu alıyor. Bir sonrakini atlıyor. Zaten sonra da kelime bitiyor. Dolayısıyla P, T, O harfleri bu şekilde. Bunu tabii ki mesela başka şekilde de hepsini beraber de kullanabilirsiniz. Mesela birinci haneden başla, beşinci haneye kadar git ve iki atla ya da üç atla da diyebilirsiniz. O zaman da yo ifadesi çıkıyor. Bunun da nedeni birinciden itibaren başlıyoruz. Beşinciye kadar gidiyoruz. Dolayısıyla Y, T, H ve O harfleri arasında gidebiliyoruz. Ve 3 atlamasını istediğimi söylüyorum. Dolayısıyla ilk haneme denk geleni alacak. İkinciyi ve üçüncüyü atlayacak ve dördüncüyü alacak. Dolayısıyla Y ve O harfleri döndürülüyor. Bu çok, dediğim gibi çok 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 kullanılan bir durum değil. Ya da bunu genelde biz başka şekillerde hallederiz. Yani bir yazının 5. hanesi 3 atla falan, böyle senaryolar genellikle çok gerçekçi değil. Ama şu en azından başlangıç ve bitiş durumları anlarsanız bu önemli. Çünkü ileride listelere geçeceğiz. Listelerde de yine benzer bir indeksleme tipi mevcut. Dolayısıyla mesela o zaman diyeceğiz ki her üçüncü elemanı atla, işte beşinci elemana kadarkini al, üçüncü elemandan başla, artık neyse duruma göre, use case'e göre değişecek. Ama şu tek iki nokta üst üste kullanımı aklımızın bir kenarına tutalım. Stringlerin böyle bir özelliği var. Dediğim gibi birçok karakterden oluştuğu için tekil olarak o hanelere ya da belli aralıklara bir şekilde ulaşabiliyoruz. Bunun başında tabii ki bahsetmem belki de gereken bir komut da len komutuydu. Len uzunluk anlamına geliyor. Benim yukarıdaki string var dediğim objenin uzunluğu 6. Bu da 6 hane içerdiği anlamına geliyor. Yani 0, pardon. Tabii saymaya sıfırdan başlıyoruz ama uzunluğa birden başlamıyoruz. Sıfırdan başlamıyoruz, birden başlıyoruz. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane hücre olduğu için 6 olarak uzunluğu döndürülüyor. Len de uzunluğu bulmaya yarıyor. Length'in kısaltılması zaten. Tahmin edebileceğiniz gibi.
Bunun haricinde bahsedebileceğim bir diğer şey ise <clears throat> concatenation denen yazıları birbiriyle bağlayabilme özelliği. Bu da şu şekilde, normalde matematikte, daha doğrusu sayılarda gördüğümüz bir şeydi. 1 ile mesela 2'yi topladığımız zaman ekran bize 3 döndürüyordu. Dolayısıyla aritmetik operasyonlarda bu mantıklı ama string'de bunun karşılığı birbirine ekleme olarak gerçekleşiyor. Mesela ben string var dediğim zaman Python ifadesiydi. Ben string var'a artı işareti koyduktan sonra yine bir kesme işaretiyle ya da yine bir alıntılama işaretiyle, artık duruma göre hangisini kullanmayı seviyorsanız, ben buraya öğren yazsaydım baştaki Python ifadesini öğren olan ikinci bir string ifadesiyle birleştirecek ve bana onu döndürecekti. Dolayısıyla toplamanın karşılığı string dünyasında buna tekabül ediyor. Yazıları birleştirmeye yarıyor. Buna concatenation deniyor. Eğer araştırmalarınızı İngilizce üzerinden yapacaksanız bağlama olarak çağırabiliriz. Yine değişkenlerde yaptığımız operasyonlarda olduğu gibi bir değişkeni kullanıp tekrar kendisine atayabiliyorduk. Dolayısıyla ben eğer string var ifadesini, önceki değeri Python'du, Python'a öğreni ekleyip kendisini eşitlersem bundan sonra artık her nerede string var ifadesini çağırırsam Python öğren kelimesi olarak ya da bu ifade olarak bana döndürülecektir. Bu da bağlamanın tekrar atama yöntemiyle de tutulabildiğini ya da işlemlendirilebildiğini göstermek için güzel bir örnekti. Aritmetik operasyonlardan bir diğeri yine stringler için uygulanabilen tipi çarpma işlemi. Çarpma da şu şekilde, string var ifadesini ben mesela 5 ile çarpmış olsaydım aynı ifadeyi 5 kere kendisiyle birleştirmesi anlamına gelecekti. Dolayısıyla gördüğünüz gibi Python öğren, Python öğren, Python öğren 5 defa bunu tekrarlıyor. Ama herhangi bir değişkene geri atama yapmadığım için bir sonraki hücrede ben tekrar string var deseydim yukarıda oluşturduğum yeni güncel hale gelecekti ama şuna eşit olmayacaktı. Buna dikkat edin. Atama yapmadığım için bu böyle oluyor. Peki isterseniz bir sonraki ve son kısımda da string'e özgü Python'un kendi bünyesinde olan çeşitli fonksiyonları ele alalım. Bunlar ne olabilir? Mesela bir yazının string var objesinde gördüğümüz gibi her harfini büyük harfine evirebilirim. Değil mi? Bu bir güncel bir senaryo. Genelde tekrarlanan ya da istenen bir senaryo olabiliyor. Peki bunu yapmanın yöntemini string var'a geldikten sonra nokta işaretine basın. Bu durumda Jupyter, yani bu kullandığımız arayüze tab işaretine bastığınız zaman böyle bir nasıl diyelim, bir opsiyonlar listesi beliriyor. Bu opsiyonlar listesi zaten derleyici string var isimli değişken tipinin yazı olduğunu bildiği için Çünkü gördüğünüz gibi hem başta tanıtırken köşeli tırnak kullandık, yani çift tırnak kullandık. Hem de sonrasında da mesela ona yaptığımız değişimlerle aslında onun tipini hiçbir zaman değiştirmedik. Yazıya bir yazı daha ekledik. Ama hala yazı olma özelliği gitmedi. Dolayısıyla derleyici bunun hala bir yazı olduğunu bildiği için yazıya özgü komutları bize döndürüyor. Burada birçok farklı opsiyon var. Mesela işte atıyorum lower bunlardan bir tanesi ki birazdan kullanacağım. Yazıları küçük harflere indirgeme gibi ya da upper diye bir şey var. Büyük harflere artık indirgeme olmaz ama o yükseltme gibi. Ya da mesela replace gibi içerisindeki belli kısımların değiştirilmesini istiyorsanız ya da Python öğren gibi bir ifade aslında bir cümle gibi düşünürsek iki kelimeden oluşuyor. Python ve öğrenden oluşuyor. Arada bir boşluk var. Bir boşluğu ayırabilirsiniz. Büyük bir yazıda mesela belki aradaki virgülleri noktalara ayırabilirsiniz birbirinizden gibi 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 basit senaryolar var. Ben bunların en sıklıkla rağbet gören 3 tipi olan upper, lower yani büyük ve küçük harflere yükseltmeye de indirgeme ve aynı zamanda split. Zaten bu demin örneğini verdiğim ayırma, uzun yazıları belli elemanlar üzerinden ayırma işlemlerine bakacağım. Ama onun dışında da eğer siz Python'da ne tarz string operasyonları yapabilirim sorusuna yanıt arıyorsanız buradaki herhangi bir komutu deneyerek işe başlayabilirsiniz. Bir sonra da size şunu göstereceğim. Hiç bilmediğiniz bir komutu nasıl öğrenebilirsiniz ondan bahsedeceğim. Ama şimdilik dediğim gibi upper'la başlayalım. Nokta dedikten sonra tab'a bastım. Bakalım upper burada var mı? Gördüğüm gibi var. Öncelikle şunu yapayım. Bunu yaptığım zaman function string upper diye bir şey beni karşılıyor. Bu şu anlama geliyor. Şu ana kadar yazdığım şey bir fonksiyon. Ama ben bunun bir fonksiyon olmasını istemiyorum. Ben bu fonksiyonun neticesini istiyorum. Dolayısıyla yapmam gereken şey upper'dan sonra parantezi kapatmaya basmak olacak. Bunu yaptığım zamansa fonksiyon harekete geçiyor. Ve bu harekete geçmesinin neticesinde küçük harflerle yazılmış olan bazı hücrelerin, yani buradaki Python'daki P'den sonraki kısım mesela ya da öğrenin komple hepsi küçük harflerde yazılmıştı. Şimdi ise bunların büyük harflere evrildiğini görmekteyim. Bunun tabii ki karşıtı ne? Ya da buna karşı gelen şey ne? O da lower yani küçük yazımı anlamına geliyor. Bir de ona hemen kısaca bakalım. Lower dedikten sonra da bütün harflerin küçüğe indirgendiğini görüyorum. Bir saniye şu araba gitsin. Üçüncü senaryoda daha demin bahsettiğim split operasyonu. Split yazdığınız zaman ve herhangi bir değer bırakmadığınız zaman içerisine parantezin direkt boşluk üzerinden, şurada gördüğünüz Python ve öğren arasındaki boşluk üzerinden bu ifadeyi iki tane elemana ayırıyor. Ve şu gördüğümüz köşeli parantezde hatırlayacağınız gibi liste işaretinin, listenin bir işaretiydi. Bir listenin içine her ayrılmış kelimeyi atıyor.
Peki diyelim ki ben boşluktan ayırmak istemiyorum ama O harfinden ayırmak istiyorum. Python öğrende bir O harfi burada var, bir tane burada var. Dolayısıyla 3 taneye bölünmüş bir ifade beni karşılayacaktı. 3 parçalı bir liste beni karşılayacaktı. Bunu yapmak için de yukarıdaki kısma geldim. Bunu kopyaladım tekrar. Aşağı indim. Artık şuraya split'in içerisine boş bırakmaktansa 2 nokta 2 kesme işareti ya da alıntılama işaretinin içerisine O harfini koyarsam eğer O harfinden itibaren olan yerleri ayıracaktır ve dediğim gibi O harfine kadar olan ilk kısmı P, Y, T, H harfleri ilk kısmı, sonra N ve boşluk ikinci kısmı, G, R, E, N ve ünlem işareti üçüncü kısmı oluşturuyordu. Bu da belli bir karakter üzerinden nasıl ayırabileceğinizi gösterebiliyor. Tabii ki bunu mesela nokta ya da virgül, ünlem işareti gibi çeşitli senaryolarda kullanabilirsiniz. En sonunda da daha demin bahsettiğim bir şeyden kısaca üstünden geçmek istiyorum. Diyelim ki string var, string objesinin çeşitli fonksiyonlarını araştırıyorsunuz, metotlarını araştırıyorsunuz. Split isimli bir komutun nasıl çalıştığını merak ediyorsunuz. Ya da split yani şimdi öğrendik diye ondan bahsedelim. Split nasıl çalıştığını merak ediyorsunuz. Parantezi koyduktan sonra shift ve tab işaretine basarsanız yine Jupyter Notebook'un kendine özgü özelliklerinden bir tanesi olan komutun kullanım şekilleri üzerinden size bilgi vermeye başlıyor. Burada iki tane opsiyon var. Tabii kapatabilirsiniz ya da bunu daha uzun bir şekilde gösterebilirsiniz. Buna bastığınız zaman size anlatıyor. Diyor ki string var. Bir listeyi içerisinde kelimeleri string içerisindeki sep ismini verdiğiniz parametre üzerinden ayırarak listelerin içerisinde tutar diyor. Peki eğer İngilizceniz varsa bu arada inanılmaz bir kaynak. Onu söyleyeyim. <laughs> Hani bunu kesinlikle kullanın. Eğer İngilizceniz yoksa tabii ki internette araştırmaya bakın. Ama bu yöntem üzerinden de ne tarz değerler alabildiğini de görebileceğiz. Fonksiyonun ne iş yapabildiğini göreceğiz. Ve her bir parametrenin, burada parametreye karşılık gelen şey sep ve max split ifadeleri. Bunların nasıl kullanarak aslında fonksiyonun çeşitli varyasyonlarına ulaşabileceğimizi öğreneceğiz. Mesela burada split fonksiyonunda gördüğünüz gibi ben hiçbir parametre vermeden de bir kullanım yapabildim. Ama aynı zamanda bir parametre vererek de kullanım yapabildim. Bu tarz fonksiyon okumaları yaparken şuna dikkat edin. Eğer fonksiyonun içerisinde sep eşittir none gibi ya da max split eşittir -1 gibi, yani hem değerin hem parametrenin ismini hem de parametreye bir değer atadığı durumlar görüyorsanız buna default değer deniyor. Yani eğer siz herhangi bir değişken tanıtmazsanız, burada split parantez içerisinde herhangi bir şey söylemezseniz o zaman otomatik olarak burada sep değişkeni, sep parametresini none'a eşitleyerek ve max split parametresini -1'e eşitleyerek operasyon yapacağım diyor. Ama ben ne zaman ki ünlem işaretini tanıttım, o zaman artık sep isimli parametreye ünleme eşitleyerek işleme devam etti. Bu önemli bir nokta. Buna default value deniyor. Yani kabul gören ya da nasıl diyeyim, aksi iddia edilmediği sürece genel geçer olarak kabul gören değeri bu. Ama siz buna değer verebiliyorsunuz. Şunu sorabilirsiniz. İşte bu nasıl anlıyor? Yani sep değerine ünlemi atadığımı nasıl anlıyor? Bunda mantığı aslında sırasal atama yapıyor. Bunda trick'i aslında bu. Yani ünlemi gördü. İlk hop bunu sep'e atadı. Eğer ben burada 5 deseydim hani onu max split'e atamayacaktı. Yine sep'e atacaktı. Bunun üstesinden gelmenin aslında bir yöntemi de şu. Siz direkt buraya şey diyebilirsiniz. Sep eşittir derseniz eğer, o zaman şunu anlıyor ki tamam, bu bana separation, artık sep onun karşılık geliyor. Parametresinin içerisindeki default değeri olan none'ı değil, ünlem ismini verdiği değişkeni atamak istiyor ve onun üzerinden operasyonu gerçekleştirmek istiyor olarak anlayacaktır. Yine aynı şekilde sep'ten sonra mesela burada gördüğümüz max split değişkenini de mesela diyelim ki 1'e atamak istiyorum. Şimdi bunun hemen etkisini göstereceğim size. Farklılık şurada oldu. Öncelikli olarak ondan bahsedelim. Şunu bir silelim tekrar. Normalde yukarıda önce hatta onu da göstereyim size. Tekrar. Normalde O harfinden itibaren ayırmasını istediğim zaman 3 parçalı bir yapı beni karşılıyordu dikkat ederseniz. Dediğim gibi tekrar üstünden geçmeye gerek yok. Pyth, N ve ngren kısımlarını 3'e ayırmıştı. Ama artık ben sadece bir tane split yapmasını istiyorum. Yani dolayısıyla aslında iki tane parça olabilmesini istiyorum. Bir defa ortadan ikiye kesebilirsin diyorum gibi düşünün. Dolayısıyla iki parçalı bir yapı beni karşılayacaktır. Max split parametresini dolayısıyla bu şekilde nasıl diyeyim manipüle edebiliyorum. Ve baştan itibaren yani ilk ayrım noktası, ilk O'yu gördüğü zaman yazının içerisinde buradan ayıracak ve ondan sonraki kısmı da ikinci parçaya atacaktır. Burada her ne kadar daha atıyorum 100 tane O bile olabiliyor olsa da ilk ayrımı gördüğü yerden itibaren yapacaktır. Peki, çok konuştum biliyorum. Bugünkü kursu tekrar baştan şöyle kısaca bir özet geçmek gerekirse yazı tiplerini ele aldık. Yazı tiplerinde string'den bahsettik. String tiplerini oluştururken çift alıntılama işareti ya da kesme işaretiyle bunu derleyiciye bildirebileceğinizden bahsettik. Bir sonraki dikkat noktamız indeksleme ve slicing dediğimiz o kesme, yani bu yazının bütününü parçalara ayırma kısmıydı. Tek herhangi bir çift noktalama işareti olmadan, çift nokta işareti olmadan ki kullanımda tekli hücrenin bir indeks üzerinden bir haneye adreslediğini, o refere ettiğinden bahsettik. Sonra çift nokta üzerinden başlangıç ve bitiş pozisyonlarını vererek de aslında yazıları ayırabileceğimizi gördük. Üçüncü kısımda ise başlangıç, bitiş ve atlama sekansı üzerinden üçüncü bir parametre üzerinden de kullanımını gördük.
Bundan sonra len komutunu ele aldık. Yani bir yazı değişkeninin büyüklüğünü bize döndüren, kaç haneden oluştuğunu döndüren bir komutu ele aldık. Bunun haricinde concatenation denen iki yazıyı birbiriyle bağlama özelliğinden bahsettik ve bunu tekrar kendi değişken ismine atamadan kısaca dem vurduk diyelim. Aynı zamanda toplama ve çarpma gibi yazı tiplerine özgün ve onların içerisinde farklı şekilde fonksiyon alan, farklı şekilde çıktı veren toplama ve çarpma işlemlerinden bahsettik. Ve sonunda da string tipinin kendine özgü olan upper, lower ve split gibi basit, sıklıkla kullanılan metotlarından bahsederek dersimizi noktaladık. Burada yine şuna tavsiyesinde bulunmak istiyorum. Eğer kendinizi geliştirmek istiyorsanız kesinlikle benim size şu ana kadar gösterdiklerimin haricinde de kendinizi test edin. Mesela dediğim gibi string var dedikten sonra tab'a basarak farklı ne tip fonksiyonların olduğunu ve bu fonksiyonların ne tarz parametreler aldığını görmek için de shift tab'a basarak buradaki docstring, yani dokümanın yazısını, dokümanın fonksiyonun dokümantasyonuna bakarak ne tarz değişkenler aldığını, ne tarz operasyonlar yaptığını kendiniz de maceracı bir ruhla keşfedebiliyorsunuz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.